Günaydın, ben daha yeni uyandım. Cilt bakımı yapacaktım. Sabah ve akşam rutinlerimi yenilerini ekledim. Hadi gelin beraber yapalım. Öncelikle hemen şu Celenes'in maskesiyle başlıyoruz. Şöyle kalın bir tabaka yapacağız aslına bakarsanız. Şimdi bu maske kuruyana kadar bekleyeceğiz. Sonra yıkayacağız ılık suyla. Şimdi yüzümü yıkadım geldim. İnanamazsınız bu yumuşaklığa. Çok güzel bir yumuşaklık veriyor. Şimdi Maruderm'in bu cilt sıkılaştırıcı serumunu sürüyoruz. Serumu biraz beklettikten sonra Maruderm'in bu hem nemlendirici hem de aydınlatıcı kremini sürüyoruz. İşte benim cilt bakımı rutinim. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Hepinize öpüyorum.